Herkese merhaba izleyici oyuncular ve sporcular, ben Asil. Bugün sizlerle beraber aldım ilkbahar, ilkbahar yaprakları Hecarim'i aldım. Sizlerle beraber oynayacağız. Baştan söyleyeyim, pire girdim. Ee, arkadaşım küfrederse sizden baştan özür diliyorum. Ee, Timo niye kayıp attım ben? Bilmiyorum, neyse. Şimdi bu kostüm nereden alınıyor diye sorarsanız görmüşsünüzdür eminim ama görmediyseniz e, şey Morgana'nın alındığı yerden alıyor. İhtişamlı rengi olan. E, sınırlı öz mağaz sınırlı neydi o? Sınırlı vahşi çekirdek mağazasından. Onu da söyleyeyim, dokuz yüz doksana alabiliyorsunuz. Gayet uygun aslında baktığımız zaman. Söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdi size iyi seyirler. Sesi açacağım. Küfür varsa falan ederse falan kusura bakmayın. Şimdi. Ne, senin rakip kayıp mı? Abi remake olmasın ya, gözünü seveyim. Boşu boşuna zamanımız gidiyor. O değil de bu kostüm çok güzelmiş lan. Q'sunu çok beğenmedim de E'si falan gayet güzel. E'si diyorum, W'su güzel. Böyle kostümü falan da güzel ama ben Q'yu çok beğenemedim. Çok yavaş hissettiriyor ya vurması. Vur, yavaş hissiyatı haricinde sorun görmüyorum ben bu arada. Q'sunun animasyonu da güzel. Ya belki de ya ben Hecarim son zamanlarda çok oynamıyorum ya, belki o yüzdendir. Gel lan buraya. Çürüt adamı, çürüt adamı. Çürüt adamı. Lan pantolon gelsene fark eder. Gelsene fark eder dedim, az daha ölüyordum dipnot. Yıkıl. Abi elli üç canım var, şaka gibi ağlayacağım ya. Koydum beyzi ben. Mükemmel cümle kurdum var ya. Türkçeyi kesinlikle katletmeyecek şekilde. Bu bu arada insanlar bu çarı nasıl oynayabiliyor? Aşırı O P falan ya. Ben oynayınca hiç o kadar O P olmuyor abi, anlamıyorum bu çarı. Mesela ben orada pan oradaki Pantheon ben olsam ölmüştüm var ya kesin.
Pa- Pantheon aynı şekilde oynamış ya, sonunda öldürdüm ama. He. Tamam, aldım. En- Tamam şu anda O P olduğunu fark etmeye başladım hafiften. Tüh. Kaçtı adam. Gel lan buraya. Abi abicim mahalle dayağı atmanıza gerek yoktu. Gidiyorum ben. Az daha mahalle dayağını yiyorduk he. Ucuz yırttık. At bakalım. Köpek neyi sayıyor? Say bakayım köpek. yüz, yüz yirmi yediymiş şu an köpeğin sayısı. Sen niye ona vuruyorsun? Sorabilir miyim yani? Umursamayı ver. Dümdüz farmını at geç. yüz yirmi yedi hala. Yazıklar olsun. Kaç tane minyon kaybettin orada? Kaç tane stack'in gitti? Alamazsın ki. <clears throat> Benim sesim geberdi lan. Ee, bir şey diyeceğim. Ben ölmelerine şaşırmadım bak. Öldükleri yer kule altı. Rakibin kulesinin altında öldü adamlar. Pantolon. Aferin. Ölüyor. Oğlum Garen'in salmamasına geç. Sen kule altı öldün. Ben kaçarken öldüm en azından. Garen flash attı by, by the way. Ben bir bot lane'e uğrayayım ya, lazım gibi. Ejder'e başlayalım. Pantheon yukarıdadır diye düşünerek. Pantheon aşağıya gank atmış da. Topladım ki orayı.
Nice. Resmen geldim beleşe kondum bu arada. He. Güzel güzel. Sen kendi derdinle uğraşıyorsun anlaşılan, o zaman ben bir alamet gireyim. Kanka koskoca adaletin karşısındasın. Bir zahmet büyük olacak. Aslında şu an burada bir şey derdim ama eee, sorunlar yaşayabiliriz ondan sonra ancak. Yok, sen seninden dolayı değil. Anlayan anladı burada. Hayır. İşte sen anlamadın, boş ver. İşte, ya, o şey bu şeyse evet. Söyleme de. İyi mi? Yo. Korkutmam yetti la adamı. Nice. Abi manam yok, adam dövüyorum şaka gibi. Zero mana. Let's go. Tamam, bu şampiyonun niye O P olduğunu anladım ya. Ben oynamıyorum, oyun oynatıyor. Bu. Nasus lazım mı? Gangbang. Kule altı keseriz. Kaç. Kaç. İlah avlayan geldi. Seni av- avlamaya geldi bak. Tam.
LOL. Abi bu şampiyon aşırı bozuk. Niye bu böyle? <laughs> Kanka bu arada Red'e, Red'e öldü galiba. Neyi öldü bilmiyorum da. <clears throat> Yani ben şuradayken falan öldü adam. Olabilir işte ama şu an Red'im yok üzerinde, öyle bir şey var. Ben Red'im var mıydı ki o ara? Bilmiyorum. Hangi kule? İşte hangi kule? Olmayan kuleden bahsediyoruz. Yıkıl. Ha, hayır, hayır. Oha, bu Teemo zehri ne ya? Üç, tutuştur en fazla üç yüz vuramıyor mu zaten? Bu Hasan ne? iki yüz doksan vurmuş, şaka gibi ya. Huh. Ben bir ejder alayım ya alabiliyorsam. Alamıyormuşum. Başlayalım abi şuna. Yo. Senin beceriksizliğin. Ben çarpı erkenden attım. O senin beceriksizliğin. Ben canı bin dört yüz iken bastım çarpı. Özellikle stack alabil diye. Aferin sana. Ben bir base alayım, eşya bitirelim abi, lazım. Şunu alacağım, deşeceğim rakipleri direkt. Keseceğim milleti. O değil de ne alakalan Kara Hasatlı Pantheon?
Bak Karasat Karasatlı Pantheon burada e, mantıksız değil ama çok önerilen bir şey değil. Adam güçsüz çünkü. Ka Karasat güçsüz daha doğrusu. Beytle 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 beytle. Yedim oğlum size. Hasara gel hasara. Normal mi bu şampiyon? İ- Abi Pantheon demek yüzde doksan dokuz ihtimalle win demek ya. Şampiyonun saçmalığa gel. Kolaydı. G G. Oh, izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.